Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlık ve güzellik konumuz olarak zerdeçalın hiç bilmediğiniz özelliklerini sizlerle paylaşacağız. Zerdeçalın cilde olan faydaları, bunlardan bir tanesi deri enfeksiyonunu iyileştirici bir özelliğinin olmasıdır. Zaman zaman hepimizin derisinde enfeksiyonlar oluşabilir. Bu enfeksiyonlardan kurtulmanın en iyi yolu antibiyotik etkili zerdeçal sürmektir. Bunun karışımı bir çay kaşığı zeytinyağı ve bir tutam zerdeçal karıştırılır, iltihaplı olan bölgeye sürülür. Karışımı geceden sürmenizi öneririz. Sabaha kadar karışım iltihaba işler ve dokuyu temizler Allah'ın izniyle. Bir diğer zerdeçalın özelliği cildin nem dengesini koruyor olmasıdır. Kuru ciltlere nem kazandırmak için zerdeçal ve yoğurt karışımından oluşan cilt maskesi yapabilirsiniz. Bu maske sayesinde cildin nem dengesi sabit kalır ve koruma önlenmiş olur. Cilt nemli kaldıkça daha canlı bir görünüm elde edecektir. Göz çevresi, dudak üzeri ve elmacık kemiklerindeki keskin hatları daha canlı göstermek için zerdeçal ve yoğurt uygulamasını deneyebilirsiniz sevgili canlar. Zerdeçalın bir diğer özelliği ise sivilceleri temizliyor olmasıdır. Sivilce her yaştan kişinin büyük bir problemi olarak göze çarpan önemli güzellik ve sağlık konularından bir tanesidir. Bu problemi çözmek için zerdeçal kullanmanızı önerebiliriz. Bunun için kullanabileceğiniz karışım ise kürü şöyledir. Bir tutam zerdeçal ve bir çay kaşığı zeytinyağını karıştırın, macun kıvamına getirin. Hazırlamış olduğunuz macunu sivilce üzerine sürün. Birkaç saat kalmasını sağlayın. Daha sonra yüzünüzü ılık bir suyla yıkayarak sivilceleri kurutarak temizleyecektir inşallah. Zerdeçalın bir diğer özelliği ise güneş lekelerini gideriyor olması. Hepimizin cildi güneş lekelerine ne yazık ki maruz kalabiliyor. Özellikle de yaz aylarının kavurucu sıcaklarında güneş lekeleri hızla yayılır. Önlem almak için zerdeçal önerebiliriz. Cildiniz güneş lekelerine çok müsait bir yapıdaysa ve lekelerden kurtulmanın yollarından bir tanesi zerdeçal maskesi uygulamaktır. Maskenin tarifi şu şekilde: bir tutam zerdeçal ile maske hazırlayıp her hafta lekeli bölgeye uygulayabilirsiniz. Düzenli kullanım sonucunda güneş lekelerinin kaybolduğunu göreceksiniz. Yani karışımımız bir kaşık yoğurt ve bir tutam zerdeçalı karıştırarak maske haline getiriyorsunuz ve bu maskeyi de her hafta lekeli bölgeye sürüyorsunuz.
Zerdeçalın bir diğer özelliği ise cilt tonunu eşitliyor olmasıdır. Zerdeçallı maske kullanabilirsiniz cildinizde ton eşitsizliği var ise. Eğer dudak üzerinde ve çene kısmında ton farkı varsa bu ton farkını zerdeçal ile kapatabilirsiniz. Zerdeçal yağını ya da toz zerdeçalı maske içinde kullanarak ton eşitsizliğini kapatabilirsiniz. Rabbim sağlık, afiyet versin inşallah. Bir başka sağlık ve güzellik konusunda buluşana dek hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz.